Başa sarıyoruz. Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Nurmelek Çelik. Bin Genç'le Bin Hikaye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bolu'nun İzzet Baysal Caddesi'ndeyiz. Buradaki vatandaşa sorduk. Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor? Bakalım ne cevaplar aldık. Gün.
Yani gönüllü olmak demek ne demek? Gönüllü, gönlümün razısıyla ben sana bunu bağış ediyorum. Gönlümün razısı yok ki benim seni o işi yapmana, benim gönül razımı almadıkça cennete gidemez. Gibi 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 başka ne? Gönül, gönüllülük demek böyle bir şey olsa gerek.
Gönüllülük.
Başka ne yani aklıma gelmedi bir sürü şey vardır mutlaka.
Yani her Aynen aynen.
Gönül alma, gönül razısıyla yapılan bir iş.
Aynen. Aynen.
Karşılık beklemeden. Onlar içinde değil mi benim söylediklerimin?
Evet evet aynen söylüyorum.
E sen oradan çıkaracaksın onu öyle. <laughs> Yani ben aklımın erdiği kadar ben ortaokulu birden ikiye dört senede geçemedim. Anca bu kadar aklıma geldi işte.
Yok abi çok güzel tanımladım bence. Ağzına sağlık. Şu teyzeye soralım gel. Yemin ediyorum teyze yolunu değiştirdi. <laughs> Yemin ediyorum. Abla nasılsın?
Efendim? İyiyim, siz?
Abla nasılsın? Keyifler nasıl?
İyiyim, teşekkür ederim.
Vallahi abla şuradan gördüm seni, dedim ki ablam geliyor. Ben soracağım dedim. Abla gönüllülük deyince aklına ne geliyor?
Gönüllü çalışmak, gönüllü. Yaptığın işi beğenmek, sevmek, ne bileyim.
Çok teşekkür ederiz abla.
Biz teşekkür ederiz.
Abla Allah'a emanetsin. Çok teşekkür ederiz. Gel sarılayım abla.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.
Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor?
Bir şey beklemeden istediklerini yapmak.
Yani rıza, yani gönül, gönülden bir şey yapmak. Rıza aklımıza o geliyor, rıza geliyor, samimiyet, güzellik.
Karşılıksız yapmak.
Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor?
Gönüllülük. Her şeyde gönül razı olması. Gönülden istersin, gönülden verirsin. Gönül o.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel.
Çok Allah'a emanetsiniz. Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor?
Aynı şekilde dediğimiz gibi gönülle yapılan her iş.
Gönülden seviyorsun, mutluluk diliyorsun. Ne diye gizliyorsun? Sen aşıksın arkadaş.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Deyince aklınıza ne geliyor? Gönüllülük.
Gönüllülük yani her işte bir gönüllü olursun yani bir işin ucundan tutmak için.
Çok teşekkür ederim. Teyze bir soru sorabilir miyiz?
Neymiş o soru?
Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir zorlama olmadan içten gelerek samimiyetle çıkarsız karşılıksız yardım geliyor.
Çok teş çok teşekkür ederiz. Abi bir soru sorabilir miyiz? Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor? Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor?
Gözlüklü mü?
Gönüllülük.
Gönüllülük diyeceğim.
<laughs> Gönüllü müsünüz abi?
Ya motorluyum.
Budur da. Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor abi?
Hiçbir şey gelsin ya.
Nasıl hiçbir şey gelmiyor abi, geliyordur ya. Tamamdır abi, Allah'a emanet.
Abi gönüllülük deyince aklına ne geliyor?
Ne?
Gönüllülük deyince aklına ne geliyor?
İş gönlünle yapmak geliyor. Bu ne gelecek?
Ama nasıl bir gönüllülük?
Ben, benim gönlüme kalmış kızım be. Boş ver.
Ya niye öyle diyorsun amca? Öyle şey mi olur? En kıymetli gönüller de sizin gönüllü.
Yok kızım yok. Geldi geçti. Allah size yardım etsin. Bizden geldi geçti.
Allah razı olsun amca ya. Vallahi <laughs> çok teşekkür ederim.
Öyle.
Allah'a emanetsin.
Sağ ol.
Köpeklere sorduk, kediler darıldı. Şimdi kedilere soruyoruz. Gönüllülük deyince aklınıza ne geliyor? Cevap verdi. Diyor ki gönüllülük diyor da mama diyor mama. Sen güzel cevap verdin. Beni dövecekmiş gibi bakıyor. Gel gidelim hadi. Evet arkadaşlar, bugün İzzet Baysal Caddesi'ndeydik. Bizim sorduğumuz gönüllülük ne cevaplarını sizinle paylaştık. Ee, kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Cevaplar bu şekildeydi.